Dokuzuncu sorudayız. Birinci öncül yedinin katı olan bir tam sayının bir eksiği altının katı olur. Tabii ki yanlıştır. Bir örnekle çürütürüz. kırk iki yedinin katıdır. Fakat kırk iki eksi bir, kırk bir altının katı olmaz. Birinci öncül yanlıştır. İkinci öncüle bakalım. Ardışık üç tam sayının çarpımı üçün katıdır. Şöyle yapalım. X, x artı bir ardışıkları x artı iki alalım. Örneğin bu üçün katından iki eksik olsun. K tam sayı. E bu üç K eksi bir olur, bu üçün katı olur. Veya bu üçün katından bir eksik olsun. Ardışıksa bu üç K, bu üç K artı bir olur. üç K olursa zaten sıkıntı yok. Başka da bir durum olmaz. Kesinlikle üçün katıdır. Bir örnek e, üzerinde de anlayabilirsiniz. Örneğin dört çarpı beş çarpı altı veya üç çarpı dört çarpı beş veya e, beş çarpı altı çarpı yedi şeklinde mutlaka üçün katı olur. İkinci öncül doğrudur kesinlikle. Üçüncü öncüle bakalım. Ardışık dört tam sayının toplamı x artı x artı bir, x artı iki, x artı üç. Asal olamaz denmiş. Bakalım. Burası dört x artı altı yapar. Dikkat ederseniz x yerine eksi bir versem bunun cevabı iki çıkar. Asal olabilir. Dolayısıyla üç de kesinlikle doğru değildir. Cevap yalnız iki Bursa seçeneğidir.